Yani onu aldıysa da nasıl kullanılacağını bilmiyor.
Ben ona öğreteceğim nasıl kullanacağını. Aman da aman paşam geliyor.
Yaman dede papyonuma bak.
Papyon takmış. Bana bak, o sınıftaki kızın adı neydi? Onu da isteyelim mi sana?
Ya.
Ama hazır papyon takmışsın, boşa gitmesin. Bu arada onu da isteyiverelim ha. <laughs> Gel, gel. Senin ateşin var. Nesli bunun ateşi var.
Aa.
Bak, şu, şu derece getir bakalım.
Tamam.
Sen otur bakayım şöyle. Nasıl hissediyorsun kendini?
Bilmem. Yorgunum biraz. Birazcık da boğazım acıyor.
Aç bakayım boğazını.
Ama ben iyiyim. Ben de geleceğim kız istemeye.
E, tamam geleceksin geleceksin de ama bir ateşine bakalım. Sonra karar veririz ha. Nesli.
Geldim. Al baba. Güneş. İyi misin ablacığım?
Aç bakayım ağzını. Aç. Dilini kaldır, dilini dilini.
Böyle mi geleceksin istemeye?
Ha böyle geleceğim. Ne var? Rahat rahat geleyim dedim işte. Ya yok be oğlum, güneşe bakacağım, gideceğim iki dakika giyeceğim geleceğim ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim Zafer, böyle emrivaki yapıyorsun da yani adam kovmaktan beter etti dedin. Şimdi çat kapı kız istemeye gidiyoruz. Ne iş?
Ne yapayım? Başka fikir gelmiyor aklıma.
Bu fikir değil ki oğlum. Bildiğin meydan okuyorsun adama.
Abi gittim. Kızı düzgünce istedim, söyledim, derdimi meramımı anlattım. Olmadı. Bir de bu yolu deneyeceğim.
Neyi? Yalnız bak, şu gardını yukarıda tut. Babasından önce vallahi Yaman Hoca da alacak sana, ben sana söyleyeyim.
Kafkas Bey, ben bunca yıllık boks kariyerimdeki bu kadar dayağını yedim. Bugünler için <laughs> değilse niye yani?
Hiç uslanmayacaksın değil mi?
Söz konusu servise uslanmayacağım abicim. Kurban olayım bak yalvarıyorum sana, babam duymasın beni bitirir. İşte o zaman biterim, nakavt olurum yani.
Ee, hadi hayırlısı olsun, ne diyeyim?
Hayır yok. Hayır yok. Bu gece hayır kelimesi yok. Bu gece üç evetle kızımızı alıp geliyoruz.
İnşallah.
Fırat. Ee, güneşin ateşi yükseldi galiba. Boğazım da ağrıyor diyor. Bir bak istersen.
Tabii, tabii ki. Güzel haber.
Selvi, al kızım.
Buyurun.
Beni çağırmışsınız sultanım.
Gülcemal, ne oldu kızım sana? Biri mi üzdü yoksa seni?
Kıpkırmızı olmuş gözlerini ağlamaktan. Gel otur şöyle.
Hah, Selvim.
Zafer ne oldu?
Yok bir şey yok. Öylesine aradım ya. Sen uyuyor musun?
Yo. Uyumuyorduk da yani ben sen bu saatte aramazsın merak ettim.
Yok yok bir şey olmadı ya. Evdesiniz değil mi? Misafirliğe falan gitmediniz yani.
Evdeyim tabii, nerede olacağım ya?
Annem babam falan da.
Annemle babam da evde Zafer. Niye soruyorsun?
Ya ne olacak hani dedim belki misafirlik olur şey olur. De, sen demedin mi baba sefer, sefere gidecek diye?
E iyi de bunu konuştuk ya bugün, söyledim mi yarın gidecek dedim.
Ha tamam yani bu, bu evdesiniz. Git, yani sefere gitmedi yani. Tamam. E tamam o zaman hadi ben ararım seni konuşuruz hadi bay.
Aa kapattı.
Gitmemiş evdeler. Kravat, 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 kravat. Evdeler. Bu akşam evdeler.
Hoş geldin hala. Niye gidiyorsunuz diyorum. Bir şey söylemiyorlar. Nereye gidiyorsunuz diyorum. Onu da söylemiyorlar. E ben de sen gelirsin hani hep beraber oturur konuşuruz diye bekledim. Ne oluyor hala? Ne saklıyorsunuz benden?
Güneş de garibim ne kadar istedi gelmeyi.
Ya.
Ateşi düşsün de nişana gelir inşallah.
Nişan yok, nikah var. Çünkü nişana gelmeme riskini taşıyamam.
Baba ölsem gene gelirim.
Tamam gelirsin de bakalım kızı verecekler mi vermeyecekler mi daha belli değil. Fırat arasana.
Baba daha demin aradım.
Ya ara şu güneş nasılmış, ateşi düşmüş mü düşmemiş mi ara.
Tamam, tamam.
Efendim Nesli? Şimdi ilaç verdim uyutuyorum. Otuz sekiz buçuk. Bilmiyorum vallahi işte biraz daha düşmezse kaldırıp duşa sokacağım. Tamam tamam ben haber veririm size merak etmeyin. Tamam sağ ol.
Tamam.
Ne olmuş?
Ya düşmemiş ateşi ya. İlaç verdim bekliyorum, düşmezse duşa sokacağım diyor.
Ya Zafer tam zamanını buldun kız istemenin ya. Ya benim orada torunum ateşler içinde ben kız istemeye gidiyorum.
Ben ne yaptım?
Yürü hadi. Ne yapmış?
Tüm Rumeli dize
Sağ ol kızım.
Belli ki başkaları da var beyim. Baksana avlamışlar çeteciler.
Kızım, kapıya bir bak.
Tedbirli ol.
Bu saatte kim geldi ki?
Kim gelecek? Saadet gelmiştir. Ya şeker isteyecek ya çay.
Niye kapıyı kapattı? Erken mi geldik?
Bilmiyorum.
Yok, heyecan er, erken erken mi geldik biz?
Yo, evet olabilir.
Ama e, pijamalıydı yani Selvi. Belki hazırlıklı değillerdi.
Yok baba, bence heyecan yaptı. Şimdi ilk defa uzun zamandır bunu bekliyor ya. Heyecanlandım. Bir çalayım mı ben bir daha? Selvi? Selvi kapıyı açsana Selvi. İçeri davet etmeyecek misin?
Buyurmaz mısınız?